Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Oldukça fişek gibi hızlı bir haftaya başlıyoruz. Çünkü haftanın daha başlangıcında pazartesi günü Mars burç değiştirerek Başak Burcu'na geçiş yapıyor ve 27 Ağustos'a kadar Başak Burcu'nda seyahat edecek sevgili arkadaşlar. Şimdi ben Mars'ın Başak Burcu'na geçişiyle ilgili az buz değil sevgili arkadaşlar. Oldukça uzunca bir süre, yani yaklaşık 40-47 gün kadar seyahat edeceği için Mars'ın Başak Burcu'na geçişiyle ilgili daha detaylı bir video hazırlayacağım. Fakat şunu bilin. Normalde biz yazdan ne bekliyoruz? Ay işte gezerim, tozarım, daha az çalışırım, güneşlenirim, flört ederim, bık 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 böyle şeyler bekliyoruz değil mi? No. Mars Başak sürecinde ben size söyleyeyim, gayet inanılmaz çalışacağımız bir süreç bizi bekliyor. Yazın tatil nakka yok. Yazın belli ki bildiğiniz böyle karınca gibi çalışacağımız bir yaz süreci bizleri bekliyor. Sürekli yapılması gereken işler, el oyalayan işler, yetiştirilmesi gereken işler, verilmesi gereken hizmetler, biraz yorucu ve yoğun bir yaz süreci bizleri bekliyormuş gibi duruyor sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun ama dediğim gibi yarın, yani pazartesi günü 10 Temmuz günü Mars Başak videosu gelecek sizlere, merak etmeyin. 11 Temmuz Salı gününe geldiğimiz vakit ise bugün Merkür, yani iletişimi, ifadeyi, konuşmayı, anlatmayı anlatan Merkür burç değiştirecek sevgili arkadaşlar ve Aslan Burcu'na geçiş yapacak. 29 Temmuz'a kadar da Aslan'da Merkür seyahat edecek. Merkür Aslan Burcu'na geçişle birlikte bir kere zihnimiz daha çözüm odaklı, ateş grubu bir burca geçtiği için daha yaratıcı, daha eğlenceli ve daha hızlı bir şekilde çalışmaya başlayacak her şeyden önce. Krizlerimizi özellikle daha yaratıcı, eğlenceli fikir ve düşüncelerle çözmeye çalışacağımız bir süreç bekliyor bizi Merkür Aslan'la birlikte. Düşüncelerimiz, fikirlerimiz daha spontan, daha samimi, daha sıcak bir yerden ifade etmeye başlayacağız. Fikirlerimizi daha etkin bir şekilde ondan sonra ortaya koyacağız. Karizmatik bir şekilde ifade edeceğiz. Kendimize olan güvenimiz artacak, ifadelerimize de yansıyacak aynı şekilde bu. Ondan sonra kendimizi daha cesur bir yerden ifade edeceğiz Merkür Aslan süreci içerisinde. İnsanların üzerinde acayip böyle güzel etkiler bırakacağımız, ondan sonra zihinsel aktivitelerimizin yoğunlaşacağı, zihnimizin çok daha yaratıcı bir yerden çalışacağı bir süreç bizleri bekliyor. Yaratıcı projelere odaklanabiliriz. Sanatsal anlamda kendimizi ifade edebiliriz daha rahat bir şekilde. Sanatla ilgili, yaratıcılıkla ilgili, onunla sahneyle ilgili, dramayla ilgili belki de bu süreçte eğitimlere başlayabiliriz arkadaşlar. Merkür Aslan süreci içerisinde bu tarz durumlarla karşılaşabiliriz. Tabii ki sabit burçta olduğu için bir parça daha böyle inatçı olma potansiyelimiz biraz yüksek olabilir. Bir de gölge tarafında Merkür Aslan ne yapar biliyor musunuz? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Hey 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 gibi bir yerden de konuşma potansiyeli oldukça yüksek. Çaktırmadan da kulaklığımı düzelttim arkadaşlar. Biraz tabii ki gurur, böyle kelimeleri kullanırken karşımızdaki insanların gururlarını da kırmamaya özen göstermemizde fayda var. 12 Temmuz gününe geldiğimiz vakit ise gökyüzünde Güneş ve Şiron arasında kare açı dediğimiz bir açı meydana gelecek sevgili arkadaşlar. Güneş zaten biliyorsunuz ki halihazırda Yengeç'te seyahat ediyor, Şiron da Koç'ta seyahat ediyor. Şimdi Güneş Şiron arasındaki kare açı biraz bizim kendi kişisel anlamda egomuzu zedeleyecek durumlarla karşılaşabiliriz çarşamba günü, bilginiz olsun. Bunun yanı sıra birazcık daha böyle çarpmalar, düşmeler, yaralanmalara biraz açık olabiliriz. Sağlığımıza dikkat edelim özellikle çarşamba günü. Çok böyle aşırı sıcaklar, aşırı soğuklar falan tüketmemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Zaman zaman kendimizi yaratıcı bir yerden ifade etmeye çalışırken sanki böyle birileri bizi engellemeye çalışıyormuşçasına bir atmosfer oluşabilir Merkür Şiron karesinde. Özellikle çarşamba günü bir kariyer görüşmesi yapmak, önemli bir toplantı organize etmek için gerçekten de çok da böyle uygun bir gün olmayabilir. Bilginiz olsun. Perşembe gününe geldiğimiz vakit ise Perşembe günü saat böyle 10.30 itibariyle sabah Ay İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Hem Perşembe hem de Cuma günü sevgili arkadaşlar Ay İkizler'de seyahat edecek. Ne demek bu? Bir kere Ay İkizler Perşembe, Cuma kendimizi böyle çok daha fazla ifade etmek isteyeceğiz, konuşacağız, anlatacağız, ifade edeceğiz, gezeceğiz, tozacağız, soru soracağız, merak edeceğiz. Merak ettiğimiz şeyleri daha fazla öğrenmek için çaba sarf edeceğiz. Bir tek böyle fikirlerimiz, duygu durumumuz ondan sonra biraz daha değişken bir yerden seyredebilir. Çok önemli haberler alınıp verilebilir, seyahatler organize edilebilir Perşembe ve Cuma günleri sevgili arkadaşlar. Yüzeysel kalabiliriz sanki bir tık çünkü ikizler çok derinleşemez aslında. Ama bu kötü bir yerden söylemiyorum bunu. Sadece derinlik ve sabır isteyen işlerde çok o sabrımız yeteri kadar güçlü seyretmeyebilir. Biraz çenemiz düşebilir. Dedikodunun dibine vurabiliriz. Gıybetin dibine vurabiliriz Perşembe ve Cuma günleri özellikle. Sağlık açısından ise ellerimize, parmaklarımıza biraz daha dikkat etmemizde, Yanıcı, kesici, delici aletleri kullanırken dikkat edin, oranızı burnunuzu yakıp bir şey yapmayın Perşembe, Cuma günleri. Böyle omuzlarda tutulmalar olabilir. Ondan sonra biraz boyun, omuz şu kısımlarınıza özellikle daha böyle dikkat etmenizde fayda olduğunu düşünüyorum Perşembe ve Cuma günleri. Ve geldik 15 Temmuz Cumartesi gününe. Gökyüzünde Güneş ve Uranüs arasında sekstil dediğimiz bir açı kalıbı oluşacak. Açı oluşacak arkadaşlar. Bu bir kere güzel sürprizler ve bizi mutlu edecek karşılaşmalar yaşayabileceğimiz bir güne işaret ediyor. Hayatımızda daha önce denemediğimiz bir şeyler yapmak isteyebiliriz. Özgürlük kazanmak için adımlar atabiliriz. Yaratıcı işlerle ilgilenmek için şahane, harika bir zamandır. Bilimsel konular, teknolojiyle ilgili konular, dijital konular bizim ilgimizi daha fazla çekebilir özellikle cumartesi günü. Güneş Yengeç'te, Uranüs ise Boğa burcunda biliyorsunuz. Özellikle finansal açıdan böyle hoş, kulağa hoş gelen sürprizlerle karşılaşabiliriz. Finansal anlamda özgür olmamızı hissettirebilecek belki ufak böyle koşullar, ufak tefek koşullar gündeme gelebilir. Sekstil açılar birazcık daha böyle bir araya birilerinin girerek destek olmasıyla çok ilişkilidir. O yüzden de cumartesi günü mesela bir iş yapacaksınız diyelim, böyle araya biri girerse destek olur, yardımcı olur gibi düşünebilirsiniz aslında. Ve pazar gününe geldiğimiz vakit ise 16 Temmuz pazar günü. Merkür ve Jüpiter arasında kare dediğimiz bir açı oluşacak sevgili arkadaşlar. Merkür hali hazırda Yengeç burcunda seyahat ediyor. Merkür Aslan'da, Jüpiter ise Boğa burcunda seyahat ediyor. Burada bir kere bilginin aşırılaşması söz konusu olabilir. Çok fazla bilgiye maruz kalabiliriz. Doğruyla yanlış bilgiyi ayırt etmek ve süzme süreci bizi birazcık görebilirmiş gibi geliyor. Pazar ve önümüzdeki bir sonraki haftada 17 Temmuz Pazartesi'de bu açının etkisi devredebilir. Bilginiz olsun. Bazen iletişimde bulunurken abartılı ve coşkulu bir noktadan kendimizi ifade edebiliriz veya böyle durumlarla karşılaşabiliriz belki de. Bunun yanı sıra bazen karşımızdaki insanları bir şeye ikna etmek çok kolay olmayabilir. O yüzden böyle ikna mikna gerektiren işleriniz varsa çok böyle hafta sonuna denk getirmemenizi tavsiye ederim. Açık ve net iletişim kurmaya bakın. Merkür Jüpiter karelerinde inançlarla ilgili, bu din de olabilir ya da başka türlü bir şeyin inanmasıyla ilgili de olabilir. Bu inançlarla ilgili konularda kimseyle böyle anlamsız tartışmalar içerisine girmemekte fayda var. Dikkatsizlik yüzünden hatalar olabilir. Bu yüzden hafta sonu böyle hesap kitap işleyen işler, böyle sayılar, mayılar, dikkat gerektiren işler için böyle çok uygun bir zaman değil. Organizasyonumuz, böyle zihnimizi organize etmek biraz kolay olmayabilir. Çok çabuk dağılabiliriz.
Düşünceleri kontrol etmek ondan sonra çok böyle kolay, çok rahat ondan sonra olmayabilirmiş gibi geliyor açıkçası. Biraz pireyi deve yapabiliriz özellikle bu Merkür Jüpiter karelerinde. Fazlaca iyimser bir bakış açısına sahip olabiliriz. Unutkanlıklar olabilir. O yüzden hafta sonu böyle bir yere çıkarken, evden çıkarken, işte bir yerden kalkarken cüzdanınızdır, cep telefonu, değerli eşyalarınızdır falan şey yapmayın. Unutmamaya, ondan sonra özen gösterin. Önemli bir iş yapıyorsanız böyle bir listeniz olsun. O listeni tik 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 tiklerinizi atarsınız arkadaşlar. Bir sürü fikir içerisinde dağılma potansiyelimiz var. Biraz böyle zihinsel anlamda yorulabilirmişiz gibi geliyor bana bu hafta sonu. İşte sizlere bu haftada böyle bir hafta bizleri bekliyor arkadaşlar. Vallahi çok yorulacağız ya Mars Başak döneminde. Üf. Ay vallahi ben çalışmak istemiyorum ya. Vallahi istemiyorum. Çok çalıştım kışın zaten ya. Of. Ay vallahi Mars Başak çok çalışacağız. Üf.